Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar değerli izleyenlerim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz. Sizleri bugün Aydın Umurlu Mahallesi'nde 2+1 ayrı mutfak bir daire tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Dairemiz araç takas olur, tarla takası olur, arsa takası olur. Ama gayrimenkuller bu bölgede olmak üzere. Örnek veriyorum, Aydın il sınırları içerisinde tarla, arsa takası olur, araç takası olur. Değerli izleyenlerim, dairemizin fiyatı 1.600.000 TL. Pazarlığımız mevcut değerli izleyenlerim. 2+1 ayrı mutfak, 120 metrekare bir dairemiz. Değerli arkadaşlar, beni takip etmeye devam edin.
Selim. Balkondayım.
Beni izlemeye her zaman için kanalımızda kalın değerli izleyenlerim.
Beni duyuyor.
Bir basalım, şöyle girelim.
Ahmet Güzel.
Evet değerli izleyenlerim, dairemizi girdik. İkinci kat. Dairemiz burası değerli arkadaşlar. Dairemiz 120 metrekare. 120 metrekare. Fiyatı 1.600.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Aydın il sınırları içerisinde arsa ve tarla takası olur. Araba takası olur değerli izleyenlerim. Evet. Bu ön taraf manzarası değerli arkadaşlar. Yeşillikler, doğa içerisinde bir dairemiz satılık değerli arkadaşlar. Evet, burada bir tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Burada duşumuz, lavabolarımız, tuvaletimiz, iki tuvalet, bir banyo değerli arkadaşlar.
Burası mutfağımız. Değerli arkadaşlar. Mutfağımız oldukça büyük. Gerçekten büyük. Bir odamız. Burası bir yatak odamız. 18 metrekare bir odamız. Arkadaşlar. Odamız oldukça büyük. 18 metrekare net. En küçük odası. Holü oldukça büyük. Merdivenden üst kata çıkış var. Bu odamızı tanıdık değerli arkadaşlar. Burası büyük bir salonumuz. Çift Fransız balkon dediğimiz açılır kapalır yerler mevcut arkadaşlar. Aynen burası görmüş olduğunuz gibi bir tablo bakar gibi doğa manzaralı bir yer. Aydın Umurlu Mahallesi değerli izleyenlerim 22 bin nüfusu olan bir yer. Aydın merkeze 5 dakika mesafe. Sağlık kuruluşları, sosyal tesisler, AVM'ler, restoranlar gibi belediye her şey mevcut değerli izleyenlerim. Biz kendimiz de bu bölgede inşaat yapıyoruz. Bu arkadaşın paraya ihtiyacı var, o yüzden bu dairenin fiyatı uygun. 1.600.000 TL. Arkadaşlar burası da geniş bir balkonumuz. Evet, geniş bir balkonumuz. Yaklaşık olarak 15 metrekare bir balkona sahip değerli arkadaşlar. Araba takası olur dediğim gibi. Kredi ne verirse serbest banka. Ne çıkarsa serbest. Hangi bankada alırsanız dilediğiniz kadar kredi kullanabilirsiniz. Araç takası olduğunu söyledim. Aydın il sınırları içerisinde arsa ve tarla münasip olursa takasa açık değerli arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımızda kalın lütfen. Genelde bu bölgede arsa işi yapıyoruz. İzliyorsunuz değerli izleyenlerim. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımızı lütfen abone olmaya unutmayın.